Merhamet ediniz ki merhamet olunasınız. Merhamet etmeyene merhamet olunmaz diye sık sık duyarız. Bu kulağımıza sık sık çarpar. Efendimizin merhameti konusunu dilerseniz hemen ele almaya başlayalım.
Bu dünya hayatı durmadan sona doğru gidiyor. İnsan bu dünya gemisinin içerisinde ahirete ve hesaba doğru sürüklenip duruyor. Bu geminin kaptanı kainatın efendisi sallallahu aleyhi ve sellem bize insanlara nasıl davranmamız gerektiğini uygulamalarıyla gösteriyor. Cahiliye dönemi diye ifade ettiğimiz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın geldiği dönem insanlar merhametten çok ciddi manada uzaklardı. Esasında Efendimizin gelişi bütün varlıklara rahmet olmuştur. Münafıklara, müşriklere, hayvanat alemine, insanlar alemine vesaire bütün varlıklara Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şefkat ve merhametiyle gelmiş. Hatta ayetin ifadesi ve ma erselnake illa rahmeten lil alemin. Ey Habibim, biz seni alemlere rahmet olarak gönderdik. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu rahmet oluşunu uygulamalarıyla göstermesi lazım ki insanlar Efendimizin Aleyhisselatü Vesselam o rahmet oluşunu anlayabilsinler. Davranışlar bize bir model, rol modeldir. Efendimiz bizim için rol model olduğundan dolayı her bir problemde, her bir sıkıntıda, her bir yanlış davranışta veya anlayışta onun rol model oluşuna, Kur'an'ın rehberliğine müracaat ederiz. Efendimizin şefkatli ve merhametli olması noktasında Rabbimiz şöyle ifade ediyor. Ali İmran Suresinin 159. ayetinde Allah'tan bir rahmet dolayısıyla onlara yumuşak davrandın. Eğer kaba, katı yürekli olsaydın onlar çevrenden dağılır giderlerdi. Öyleyse onları bağışla, onlar için bağışlanma dile ve iş konusunda onlarla müşavere et. Eğer azmedersen artık Allah'a tevekkül et. Şüphesiz Allah tevekkül edenleri sever. Efendimiz'e böyle hitap ederken aynı şeyi bizlere de Rabbimiz emretmiş oluyor. Efendimizin aleyhissalatü vesselam dediğim gibi değerlerin alt üst olduğu bir dönemde geldiğinden dolayı iman etmiş insanlar da bir kısım davranışlarında yanlış yapabiliyorlardı. Bu yanlışları da Efendimiz uygulamalarıyla gösteriyor. Bir gün Ebu Zer'le Bilal Habeşi arasında bir hadise geçiyor. Meydana geliyor anlaşmazlıktan dolayı. Ebu Zer Bilal Habeşi'ye kara kadının oğlu diyor. Böyle deyince Hazreti Bilal üzülüyor çok. Üzüntüsünü belli ediyor. Efendimiz Aleyhisselam Ebu Zer'i çağırarak ona hitapta bulunuyor. Diyor ki ey Ebu Zer, sende hala cahiliyenin emaresi var diyerek onu uyarıyor. Ve bundan sonra da Ebu Zer'le Bilal Habeşi arasında ciddi bir kardeşlik meydana geliyor. Efendimiz Aleyhisselam Mekkelilerin kendisine çok ciddi manada şiddet uygulamasına rağmen 12 senelik Mekke hayatında yapmadıkları eziyet, çektirmedikleri eza ve cefa kalmamasına rağmen Efendimiz onları Mekke'nin fethinde özellikle hepsini affetmiştir. Kabe'ye sığınan kurtulmuştur, evlerine sığınan kurtulmuştur, Ebu Sufyan'ın evine sığınan kurtulmuş, Mekke'nin idarecisi olan o dönemin Ebu Sufyan, sonra Müslüman oluyor radıyallahu anh, evine sığınan kurtulmuştur diyerek onlara şefkat ve merhametini gösteriyor. Ve onlar da Mekkelilere diyor ki, zaten itirafta bulunuyorlar. Biz diyorlar bu kadar Eziyet etmemize rağmen Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam bizi affetti, bağışladı. O ancak Allah'ın Resulü olabilir. O 12 senelik direnmeleri ve neticede Medine hayatında da 23 sene bir peygamberlik döneminde Efendimiz Aleyhisselam'ın belki karşı çıkmışlar fakat Mekke'nin fethinde Rabbim kalplerine merhamet vermiş onların ve Efendimizin o sabrı, o merhameti orada karşılığını bulmuştur. Burada şunu diyebiliriz. Biz de yapmış olduğumuz her türlü şefkat, merhamet mutlaka bir izdüşüm olarak bir yerde karşılığını bulacaktır. Bu dünyada canlılara, insanlara merhamet ettiğimiz zaman Rabbimiz onun mükafatını bazen bu dünyada bazen de ahirette mutlaka görülecek, ahirette gösterecek. Efendimizin bu yönünü ciddi manada dikkate almamız lazım. Merhamet yönünü dikkate almamız lazım. Günümüz insanı öz değerlerini kaybettiğinden dolayı, inanç değerlerini kaybettiğinden dolayı insanlar birbirlerini ezmeye, öldürmeye, canavarlaşmaya başladı. Bir söz vardır meşhur, iman insan insan eder, belki de sultan eder. İnsanda hakiki iman elde edilemeyince bu sefer insanlar azmanlaşıp canavarlaşabiliyorlar. Bunların tedavisi ancak neyle olur? İttiba Kur'an, yani Kur'an'a ittiba etmek ve Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnetini hayata geçirmekle olur. İnsanlar birbirlerine kötülük yapabiliyorlar. Bilmediğinden dolayı insan bildiğinin dostu, bilmediğinin düşmanı. Günümüzde de maalesef çok ciddi manada yapılabiliyor. İnsanlar bilmeden insanlar hakkında hüküm verebiliyorlar, yanlış yapabiliyorlar. Hatta cinayetler işleyebiliyorlar bilmeden. Aileler yıkılıyor. Bu problemin çözümü Aleyhisselatü Vesselam'ın getirmiş olduğu evrensel mesajlar içerisinde saklı. Hayber'in fethi sırasında bir kadın sahabeye ve Efendimiz Aleyhisselam'a yemek ikram edeceğini söylüyor. Bir keçi kızartıyor. Çok da açlar, açlık var, savaş ortamındalar veya sefer ortamındalar diyelim. Sahabeden birisi Efendimiz yemeğe başlamadan etten bir parça alıyor ve hemen orada şehit oluyor, zehirleniyor. Efendimiz o keçinin budunu aldığında, bir parça aldığında hemen bıraktırıyor sahabe efendilerimize. Diyor ki bu keçi diyor bana zehirli olduğunu söyledi. Mucize olarak keçi bana zehirli olduğunu söyledi. Ve o zat orada şehit oluyor. Şehit olunca kadını getiriyorlar. Niye böyle bir şey yaptın diyor. Kadına soruluyor. Neden böyle bir şey yaptınız? Şunu ifade ediyor. Diyor ki eğer diyor siz Allah Resulüyseniz bu et size bir şey yapmayacak. Yok, Allah Resulü değilseniz, peygamber değilseniz istedim ki insanlar sizin gibi bir adamdan kurtulmuş olsun. Zalimden kurtulmuş olsun diye ifade ediyor. Ve neticede Peygamberimiz kendi adına, kendi hakkını affediyor fakat o şehit olan sahabenin yakınlarının istediği istikamette bir rivayete göre kadın kısas yapılıyor kadına, bir rivayete göre de diyet neticesinde serbest bırakıldığı ifade ediliyor kaynaklarda. Efendimiz Aleyhisselam isteseydi sen bana böyle bir kötülük yaptın hemen bunu öldürün, darmadağın edin, şöyle yapın böyle yapın diyebilirdi. Günümüzde maalesef bunlar olabiliyor. Kan davaları düşünün çeşitli yerlerde kan davaları oluyor. Arkadaşına yan baktın katledebiliyor düşünün. Efendimiz Aleyhisselam öyle merhametli bir insandı ki bir bıçağı bile verirken bıçağın ağzını karşı tarafa uzatmazdı.
Sebebi şuydu. Karşı taraftaki kardeşim yanlışlıkla bu bıçak bana bir zarar verir mi diye düşünmesin diye bıçağı sapını karşı tarafa, ağzını kendi tarafa tutardı. Merhametli olduğunu ifade edenlerin kulakları çınlasın demek lazım. Efendimiz en küçük davranışından en büyük davranışına kadar merhametin en zirvesini yakalamış bir insandır. Mahşerde de bunu göreceğiz inşallah. Ayetler ve hadislerde de ifade edildiği şekilde Efendimizin ümmeti hakkındaki serzenişi, yakarışı, yalvarması Rabbimize şefaat dilemesi olacaktır. İnşallah Efendimizin şefaatine nail oluruz bizler de, dinleyicilerimiz de aynı şekilde ve neticede onun yaşadığı hayatı yaşamaya çalışırız. Canlılardan hayvanat alemine farklı misaller olsun diye arz etmiş olayım. Bir gün bir zatın yanında bir seferde bir zatla karşılaşıyor. Bakıyor bir deve var. Cılız, cansız, hayvan ayakta zor duruyor. Efendimiz bu devenin yanına gittiğinde Efendimiz deveye sarılıyor. Onunla adeta konuşuyor. Devenin gözlerinden sicim gibi yaş aktığını görüyor. Ve sahibini çağırıp diyor ki bu deve diyor senden şikayetçi. Buna diyor fazla yük yüklediğini, bunu aç bıraktığını bana ifade etti. Lütfen bu hayvana gerekli yiyeceğini, içeceğini ver ve bu hayvana fazla yük yükleme. Eğer bir şey yapılıyorsa hayvanın dili yok, kendini ifade edemiyor. Fakat insanlar o hayvanata karşı şefkat ve merhametinden de uzak durmaması lazım. Merhametli olan bir insan bütün olarak merhamet ediyor. Etmeyen bütün olarak merhamet etmiyor. Hayvanata merhameti olmayan insanlara da şefkati merhameti olmuyor esasında. Çoluk çocuğuna da olmuyor. Efendimizin bu davranışlarını içselleştirmemiz lazım. İçimize sindirmemiz lazım. Yine Mina'da, Mekke'ye yakın olan, Arafat'a yakın olan Mina'da sahabe efendilerimizle beraber bulunurken bir yılanla karşılaşıyorlar. Yılanı öldürmek istiyorlar. O saklanıyor hayvan. Diyor ki Efendimiz o sizin şerrinden, siz onun şerrinden kurtuldunuz diyor. Onu öldürmeye müsaade etmiyor Efendimiz. Ekolojik denge içerisinde hayvanatın da ayrı bir yerinin olduğunu Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam böylece vurguluyor. Hayvanatla ilgili son bir misal olsun. Aynı yerde sahabe efendilerimiz bir kuş yuvası görüyorlar. Kuş yavruları görünce orada alıp sevmeye çalışıyorlar. Yavruların annesi de yavrular alanların başucuna gelip orada bağırıyor, böyle ciyaklıyor adeta. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam yavruları lütfen yerine koyunuz. Annesini, yavruların annesini rahatsız etmeyiniz. Burada bundan ben şunu da anlıyorum işin açığı. İnsanların yanlış anlayacağı, insanların sıkıntıya düşebileceği, psikolojik olarak da bir sıkıntı yaşatılacak durumlardan, hallerden bizlerin uzak bulunması lazım. Karşıdaki insan acaba bu insan bana zarar verebilir mi? Duygu ve düşüncesine kapılmaması lazım. Müslüman bu yönüyle de güvenilir bir insan olması lazım. Özüyle, sözüyle, davranışlarıyla merhametin temsilcisi olması lazım diyoruz.